Genel müdürlükten haber verdiler, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ortaöğretim bölümünde iki ana iki ara öğün olarak yaklaşık 1000 çocuğumuza servis veriyoruz. Senin görevin yemekhanenin düzeni, tertipli olması, masaların temizliği. Yani kısacası buranın nizamından sen sorumlu olacaksın.
Tabii yaparım.
Malum çocuklar da çok kirletiyor.
Tabii benim de 3 tane var biliyorum.
Ayşe Hanım zaten gerekli bilgiyi size verir. O sizi yönlendirecektir.
Tamam.
Merhabalar. Ayşe ben.
Karsu memnun oldum.
Memnun oldum.
Ayşe Hanım yemekhanemizin şefidir. Şimdi sizi soyunma odasına götürecek. Orada kıyafetlerinizi giyeceksiniz.
Tamam.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Gidelim mi?
Tabii.
Evet. Bu senin.
Hı hı.
Bir de yedeği var bunun.
Tamam.
Burada da uyman gereken kurallar yazıyor. En önemlisi hijyen. Yemek bölümünde her zaman bone ve eldiven kullanma zorunluluğu var ama yemek toplarken gerek yok. Masalar her zaman pırıl pırıl olmalı.
Tabii hallederim.
Tamam. O zaman giyin, yemekhaneye gelirsin.
Tamam teşekkür ederim.
Genelde en kalabalık saat öğle yemeği saatidir. Genelde her personele iki masa düşüyor. Bazen çocuklar arasında anlaşmazlık olabiliyor. Böyle bir durumda asla müdahale etmiyor ve nöbetçi öğretmene haber veriyoruz.
Ha tamam anladım.
Kızlar siz de sınıfa gidin, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Pişt, pişt. Tız.
Anne.
Canım. Tamam ben. İyi misin?
İyiyim. Anne, bu halin ne?
Ben burada çalışmaya başladım. Yemekhanedeyim.
Yemekçi mi oldun?
Evet, böylelikle her gün sizi görebileceğim. Ama bundan kimsenin haberi olmamalı, tamam mı canım? Özellikle de babanın, tamam mı canım? Anladın değil mi beni?
Tamam anladım. Zaten annem olduğunu kimseye söyleyemem.
Tamam canım söyle. Deniz kaçıncı katta?
Zeminde bir C ama anne benim gitmem gerek.
Tamam canım, tamam. Tabii öpeyim tamam. Hadi, hadi görüşürüz. Yemekhanede görüşeceğiz zaten.
Tamam.
Dün siteden çıkarken Karsu'yla karşılaştım. Böyle bir havalar, bir afralar, bir atarlar.
Aa, niyeymiş?
Ya işte sen yapıp yapabileceğin bu kadar. Yaralı aslanı ormana saldın, senin haberin yok falan gibi.
Ne?
İşte o minvalde yani konuştu.
Aa, yok yok. Bak abicim, Karsu biraz kafayı yemiş olabilir, sen hiç takılma.
Lale bu bir şeyler planlıyor olmasın?
Parası yok, pulu yok, planı olsa kaç yazar. Hem bizim kapı gibi mahkeme kararımız var.
Hayır orası doğru, orası doğru da. Ne bileyim bu kadar rahat konuşunca böyle bir hafif ürpermedim değil yani.
Ay sen ürperdin mi? Ben seni severim ya. Yok yok, onun derdi bu zaten işte, yapmış. Senin sinirlerini bozmaya çalışıyor. Takma takma. Abi tamam.
Hı. Tamam tamam.
Pişt.
Anne.
Canım.
Anne.
Canım benim.
Anne.
O benim canım.
Anneciğim. Anne seni çok özledim.
Oh, ben de seni oy.
Anne.
İyi misin?
Değilim, ben de senin eve geleyim lütfen.
İnan bana o günler gelecek. Tekrar birlikte olacağız ama hemen değil.
Neden hemen değil, hemen olsun.
Hemen olamaz Deniz. Ama inan bana elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tekrar birlikte olacağız. Kavuşacağız, tamam mı?
Tamam.
O benim canım. Oh. Biliyor musun ben burada çalışmaya başladım. Evet. Böylelikle sizi her gün görebileceğim. Burada yemekhanede çalışıyorum. Ama bunu asla ve asla babana söylememen gerekiyor, tamam mı Deniz?
Hı hı.
Çok önemli.
Tılsım.
Tılsım biliyor ama Selin'e de sakın söyleme. Çünkü o küçük ya ağzından kaçırabilir.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tekrar kavuşana kadar ben hafta içleri sizi her gün göreceğim burada. O zamana kadar böyle birazcık idare edeceğiz, tamam mı? Sonra tekrar birlikteyiz eskisi gibi. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Gel sarılayım sana. Oh çok özlemişim. Oh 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 oh. Oh. Oy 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 oy. Şey pardon. Yuva bölümü nerede biliyor musunuz?
Yuvanın binası farklı. Buradan oraya geçiş yok. Bahçeden çıkacaksınız. Ama oranın yemekhanesi de ayrı.
Ben yine de giremez miyim?
Girip de ne yapacaksın ki?
Şey benim ablam çalışıyordu orada, onu bir görecektim.
Vallahi zor bir dene ama.
Tamam, sağ ol. Kolay gelsin.
Ay çocukları görmek, onları öpmek, koklamak, sarılmak o kadar iyi geldi ki.
Gelmez mi ya?
İyi ki o okula girdim. Çok yoruldum ama değdi.
Nasıllardı peki? İyiler mi?
Tılsım iyiydi ama Deniz pek iyi değildi.
Ah canım benim ya.
İçim sızlatıyor. Ama sanki ya konu sadece benden uzak olması değil de böyle başka bir şey daha var gibiydi.
Nasıl? Ne gibi bir şey?
Bilmem. Belki de evde Hande ile anlaşamıyorlardır.
Bak eğer o kadın Deniz'e kötü davranıyorsa gerçekten kalkar gider kapılarına dayanırım.
Hadi kalk git. Çocukları bir daha hiç göremeyeyim.
E nasıl öğreneceğiz peki?
Çocuklar genelde korktukları şeyleri pek dillendiremezler.
Karsu deme öyle şeyler ya. Öyle ya dövüyor falan olamaz sonuçta değil mi?
Ne dövmesi, ne diyorsun sen ya? Ben öyle bir şeyden bahsetmiyorum var ya, ben onu doğduğuna pişman ederim.
Evet tamam ya tamam. Kurmayalım kafamızda öyle şeyler düşünmeyelim.
Evet lütfen kurmayalım. Başka bir şeyden bahset hadi.
Evet tamam başka bir şeyden bahsedeyim. Ay annemler ne yaptı acaba?
Bilmem ama ses çıkmadığına göre iyiler herhalde. Şunu biraz oynasana, çok iyi geliyor.
Yeni gelen üç çocuğu gördün mü?
Evet ya, gördüm. Hallerine çok üzüldüm. Annelerini de göremiyorlarmış.
Velayeti babalarına verdiklerine göre kesin annesi bir şeyler yapmıştır.
Doğru söylüyorsun. Hadi biri büyük de diğer ikisi küçük. Biri de yuvadaymış.
Gerçekten çok yazık.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Ha git git.
Denizciğim bu tırnaklarla okula gelemezsin. Annene söyle kessin.
Annem yok ki.
Ama babanın eşi var, ona söyle.
O kötü bile o kesmez.
Tamam, ben onlarla konuşurum. Hadi sen sınıfına geç.
Yuvada bir çocuk düşmüş.
Ne?
Ben hemen oraya geçiyorum. Murat Bey'e haber ver.
Tamam.
Ne olmuş? Yuvada bir çocuk mu düşmüş?
İşine bak. Ambulans aradınız mı? Tamam, tamam, tamam.
Allah'ım lütfen Selin olmasın. Allah'ım lütfen Selin olmasın. Düşen çocuğun adını öğrendiniz mi?
Yüksekten düşmüş galiba. Ah canım.
Öğrenebildiniz mi? Kimmiş düşen çocuk?
Umarım bir şey yoktur.